Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle fonksiyonlarda uygulamalar konusunu çalışacağız. Fonksiyonların dönüşümleri. Tek ve çift fonksiyonların grafiklerinin simetri özelliklerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Çift fonksiyonların grafikleri y eksenine göre simetriktir. Tek fonksiyonların grafikleri ise orijine göre simetriktir arkadaşlar. Bunları unutmamamız gerekiyor. Soruları çözerken kullanıyoruz. İlk örneğimizi inceleyelim. Yandaki grafiğin tepe noktası y ekseni üzerindedir. Bu grafiğin ait olduğu fonksiyonun tek ya da çift olduğunu belirleyiniz. Arkadaşlar, grafiği incelediğimizde grafik y eksenine göre simetrik olduğundan fonksiyonumuzun çift fonksiyon olduğunu söyleyebiliriz. Bakın tekrar söylüyorum. Şu parça y eksenine göre simetriği diğer tarafa ilave edilmiş. Yani grafik y eksenine göre simetrik. Bu yüzden fonksiyonumuzun çift olduğunu söyleyeceğiz. Gx eşittir üç x kare eksi iki x artı bir fonksiyonunun tek ya da çift fonksiyon olduğunu belirlememiz istenmiş arkadaşlar. Fonksiyonumuzun grafiğini çizecek olursak y eksenini sıfır virgül bir noktasında kesiyor. Tepe noktası birinci bölgede e, bu şekilde bir görüntü ortaya çıkacaktır. E, grafiği incelediğimizde y eksenine göre simetrik olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Orijine göre de simetrik olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla fonksiyonumuz ne tek fonksiyondur ne de çift fonksiyondur. Gelelim fonksiyonların dönüşümlerine. Fx fonksiyonu verildiğinde fx artı b, fx eksi a, k çarpı fx, f k çarpı x, eksi fx ve f eksi x dönüşümlerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet, fx artı b fonksiyonunun grafiğinde b sıfırdan büyük ise fx fonksiyonunun grafiği b birim yukarı ötelenir. B sıfırdan küçük ise fx fonksiyonunun grafiği mutlak değer b birim aşağı ötelenerek fx artı b'nin grafiği elde edilir arkadaşlar. Yine söylüyorum, buradaki bilgiler çok önemli. Bunları kullanmadan soruları çözmemiz çok zor. F x eksi a fonksiyonunda a pozitif bir sayı ise fx fonksiyonunun grafiği a birim sağa, a negatif ise fx fonksiyonunun grafiği mutlak a birim sola ötelenir arkadaşlar. Şimdi bunları kullanacağımız örneklerimize geçelim. Fx fonksiyonunun grafiği orijinden ve beş virgül sıfır noktasından geçmektedir. Buna göre fx eksi üç artı dört fonksiyonunun grafiğini çizmemiz istenmiş arkadaşlar. Öncelikle fx'in grafiği verilmiş. Fx eksi üçün grafiğini bulmak için arkadaşlar x yerine x eksi üç yazıldığı için üç birim sağa kaydırmamız gerekiyor. Evet, üç birim sağa kaydırırsak e, bakalım şu noktada kesecek x eksenini.
Evet ve sekiz noktasında kesecek arkadaşlar. Şöyle biraz daha şurada kesecek. Ee, şu şekilde bir görüntü ortaya çıkacak. Daha sonra dört birim yukarı kaldırmamız isteniyor. Fonksiyona dört ekleyince arkadaşlar dört birim yukarı gidiyoruz. dört çıkartılınca dört birim aşağı iniyoruz. Şimdi burada hazır çizilmişi var arkadaşlar. Onu inceleyelim isterseniz. Biraz zor oldu öyle. Ee, bu fx'in grafiğiydi zaten. Bu f x eksi üçün grafiği hatırlarsanız biz de çizmiştik bu şekilde. Sonra e, fonksiyona dört eklendiği için e, tepe noktasını dört birim yukarı ne yaptık? Kaldırmış olduk. Ve son olarak bu f x eksi üç artı dört istenen fonksiyonun grafiği oldu arkadaşlar. K çarpı fx parabolünde k değeri mutlak değer olarak arttıkça fx parabolünün kolları arasındaki açıklık daralmaktadır. Yani arkadaşlar parabolün kolları y eksenine yaklaşmaktadır. K değeri mutlak değer olarak küçüldüğünde parabolün kolları arasındaki açıklık artmaktadır. Önemli, kullanacağız arkadaşlar. Fx fonksiyonunun grafiği ile eksi fx fonksiyonunun grafiği x eksenine göre simetriktir. Çok önemli. F eksi x ile fx grafikleri ise y eksenine göre simetriktir arkadaşlar. Pekala, örneklerimize bakalım. Fx eşittir x kare eksi x eksi iki fonksiyonunun grafiği analitik düzlemde sağa doğru üç birim, yukarı doğru iki birim ötelenerek gx fonksiyonu elde ediliyor. Buna göre g eksi dört değerini bulmamız istenmiş arkadaşlar. Şimdi üç birim sağa öteleyeceksek arkadaşlar x gördüğümüz yere x eksi üç yazmamız gerekiyor. Pekala, bu durumda x eksi üçün karesi eksi x eksi üç eksi iki gibi bir fonksiyon elde ederiz ki iki birim e, yukarı ötelememiz de istenmiş. Dolayısıyla e, iki eklerseniz tam anlamıyla söyledikleri fonksiyonu gx'i elde etmiş olursunuz. Buradan gx fonksiyonu x eksi üçün karesi eksi x eksi üç olarak bulunur. Ve x yerine eksi dört yazmamız istenmiş arkadaşlar. G eksi dört eksi yedinin karesi kırk dokuz. Yine burası eksi yedi, önünde de eksi var arkadaşlar. Artı yedi oluyor. Dolayısıyla bu sorunun cevabı elli altı oluyor. Başka bir örneğimizi inceleyelim. Fx fonksiyonunun grafiği x eksenini eksi iki virgül sıfır ve dört virgül sıfır noktalarında kesmektedir. Buna göre fx artı üç fonksiyonunun grafiği x eksenini hangi noktalarda keser diye sorulmuş. İsterseniz şöyle kaba taslak fx'in grafiğini bir görelim arkadaşlar.
Eksi iki virgül sıfırda ve dört virgül sıfırda kesiyormuş. Pekala, şöyle bir şeyler çizelim. Eksi iki ve dört. Bu fx'in grafiği. Fx artı üçün grafiği nasıl olacaktır? X yerine x artı üç yazıldığı için üç birim sola gideceğiz arkadaşlar. Ee, eğer bu noktayı üç birim sola çekerseniz eksi beş olacak. Bu noktayı üç birim sola çekerseniz ne olacaktır? Ee, bir olacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde y eşittir eksi x kare parabolü dönüştürülerek dört yeni parabol elde edilmiştir. Bu parabollerin denklemlerini yazmamız istenmiş arkadaşlar. Öncelikle şu kırmızı fonksiyonla başlayalım. Bir kere y eşittir eksi x kare fonksiyonunun grafiği şu şekildedir. Ve dikkat ederseniz iki birim yukarı, üç birim sağa ötelenmiş. üç birim sağa ötelendiği için x yerine x eksi üç yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla eksi x kare fonksiyonunda x yerine x eksi üç yazarsak bu fonksiyonu elde ederiz. Evet, iki birim de yukarı ötelendiği için fonksiyona iki eklememiz icap eder. İlk fonksiyonun formülünü, denklemini bu şekilde yazmış olduk arkadaşlar. Gelelim mavi fonksiyona. O da üç birim yukarı, bir birim sola ötelenmiş. Bir kere bir birim sola ötelendiyse x yerine x artı bir yazmamız gerekir. Eksi x artı birin karesi ve üç birim yukarıydı. O yüzden fonksiyonu elde ettiğimiz fonksiyona üç eklemeliyiz. Bu da ikincinin arkadaşlar. Evet, şu sarı fonksiyona bakalım isterseniz. Ee, öncelikle kollar aşağı doğruydu ve yukarıya doğruya dönüşmüşüz. Ne yapmak gerekiyor arkadaşlar bunun için? Fonksiyonun eksilisini e, almamız gerekiyor. Yani x kareye dönüşmüşüz öncelikle. Şu şekilde bir parabol olmuşuz. Daha sonra iki birim sağa kaymışız. Dolayısıyla x yerine ne yapacağız? X artı iki yazacağız arkadaşlar. iki birim sola kaydığımız için. Dolayısıyla y eşittir x artı ikinin karesi olacak. Ve yeşil fonksiyona geçelim. Yine arkadaşlar kollar aşağı doğruydu, yukarı doğru olmuş. Yani x eksenine göre simetrini almışız. Dolayısıyla yine y eşittir. Öncelikle x kare olmuşuz. Şu şekilde olmuşuz. Ve sonra dört birim e, sola kaydırmışlar. Dolayısıyla x yerine x artı dört yazmış olmalıyız. X artı dördün karesi olur o da. Ve bir birim yukarı kaydırmışız arkadaşlar. O zaman artı bir ekleyeceğiz. Bu şekilde dördüncünün de e, denklemini yazmış olduk. Dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.